İngilizce dersimize hoş geldiniz. Ben İngilizce öğretmeni Nurullah Öktem. Bugünkü dersimizin konusu Simple Present Tense. Türkçe karşılığıyla geniş zaman. Seri halinde yayınlayacağız bu dersleri. Bu ilk bölüm oluyor. Daha sonra konu ilerledikçe farklı bölümlerde Simple Present Tense bilginizi geliştirebileceksiniz. Dersleri iyi izleyin. Her bir noktasında size faydası dokunacak önemli tüyolar göreceksiniz. Hazırsanız dersimize geçelim ve vakit kaybetmeyin. Dersimize konumuzun başlığıyla başlıyoruz. Simple Present Tense, Türkçedeki karşılığıyla geniş zaman. Bu başlığı aynı zamanda Present Simple Tense diye de görmeniz, bulmanız mümkündür. Konumuzun dil bilgisi yapısını inceleyelim şimdi. Önce öznelerimizi yazıyoruz. Öznelerimizi iki grupta inceleyeceğiz. Birinci grupta yer alan öznelerimiz I, we, you, they şeklinde sıralanıyor. İkinci grubumuzda ise üçüncü tekil şahıslar yer almakta. He, she ve it. Bu öznelerimizin yanlarına alacakları yardımcı fiiller olacak. Bunlar da birinci grup için yani şu anda gördüğünüz I, we, you, they grubu için do yardımcı fiili. Diğer grup yani he, she, it üçlüsünden oluşan grup için ise does şeklinde yer almakta. Birinci grupta I, we, you, they özneleri do alırken ikinci grupta üçüncü tekil şahıslardan oluşan he, she, it üçlüsü does yardımcı fiilini aldı. Bunlar konunun temelini oluşturmakta. Bundan dolayı çok dikkat edelim. Özellikle de şuraya çok dikkatinizi çekmek istiyorum. Yardımcı fiillerden does'ın şu bölgesine çok dikkat. Çünkü biraz sonra göreceğiniz örneklerde bu bölge çok işimizi kolaylaştıracak.
Olumlu cümlelerle dersimize devam ediyoruz arkadaşlar. I, we, you, they grubunda yer alan öznelerin yardımcı fiilinin do olduğunu unutmuyoruz. Fakat şu do'nun sonunda yer alan o harfini sıfıra benzetelim. Yani fiilimizin içine herhangi bir fiil yerleştirmeyelim. Do yardımcı fiilini biz olumlu cümlelerde göstermeyelim. Kullanılır mı? Evet, kullanılır. Cümleyi vurgulamak istediğimizde do'yu da yerleştirebiliriz. Nereye? Fiilin hemen önüne. Fakat biz bunu günlük yaşam İngilizcesinde çok sık görmediğimiz için daha çok karşılaştığımız tarzdaki cümleleri göreceksiniz örneklerimizde. He, she, it grubuna gelelim. He, she, it grubunda da yardımcı fiil olarak does kullanılmıştı. Şunu hiç unutmayın. Mutlaka bir S harfi olumlu cümlede gösterilecektir. Özellikle S harfi daha çok göreceğiniz bir harf olacak bu örneklerde. Zaman zaman S ile birlikte bir E harfi, tabi E harfi S'den önce kullanılıyor. Zaman zaman yine aynı şekilde I harfi artı E artı S, IS şeklinde de fiile eklendiğini göreceksiniz. Bunları ilerleyen bölümde göstereceğim ben sizlere. Fakat şu anda özellikle he, she, it grubundaki S harfine dikkat. Çünkü olumlu cümlelerde fiile bunu eklemek zorundayım. Başlayalım. Birinci gruptan özne olarak we'yi, ikinci gruptan da özne olarak he'yi alıyorum ben. Öznelerimize biraz spor yaptıralım. Masa tenisi oynattıralım. We play table tennis every day. Diğer öznemiz he'di. Biz he yerine Ahmet yazalım. Ahmet plays table tennis every day. Arkadaşlar, birinci öznemizin yanına gelen fiil burada hiçbir takı almadı. Az önce açıklamamızda da söylemiştik. We, you, they artı I, we, you, they. Bu grup hiçbir şekilde olumlu cümlede fiile takı ilave ettirmeyecekti. İkinci gruba geçtiğimizde, he, she, it grubuna geçtiğimizde öznelerin does aldığını ve bu does'ı da cümlede genelde S harfiyle, fiile eklenen bir S harfiyle gösterdiğini söylemiştik. Bunu buradaki örnekte de gördük. İşte örneğimiz ve işte o örnekte fiile eklenen S takısı. Ahmet plays table tennis every day. Aynı cümleleri diğer öznelerle oluşturalım.
Bu defa they öznesini kullanmak istiyorum. They play table tennis every day. Diğer cümlede de özne bu defa she. Yine isim kullanalım. İstersek she de yazabiliriz. Fatma. Fatma olsun. Fatma plays table tennis every day. İnceleyelim. They play derken Fatma ile başlayan cümlede de Fatma plays diye kullandık. Sağlamasını yapalım. Acaba doğru bir iş mi yaptık? Bakalım, ilk cümledeki they şu grupta, yani do alanların grubunda yer alıyordu. Bundan dolayı biz fiilimize herhangi bir ek takı ilave etmedik. Evet, bu doğru. They play table tennis every day. Bu cümle doğru bir cümle. Fatma she ile eşdeğerdi ve bu cümlede she does almak zorundaydı ve bu does'ı da bir harfle gösterebilirdi. Evet, o harf de S harfi. Fatma plays, bakın fiile eklenen bir S harfi. Zaman zaman diğer kelimelere bu S harfinin eklendiğini de görüyoruz. Bu büyük bir hata olur. Fiile ekleyeceksiniz. Fatma plays table tennis every day. Fiilimizi değiştirerek yeni cümlemizi oluşturalım. Öznemiz Kate. Kate İngilizceyi çok iyi konuşur diyeceğiz. Kate speaks English very well. Bir başka örnek kullanalım şimdi. You olsun. Sen bankada çalışırsın diyelim. You work in a bank. Bir cümle daha ekleyelim. The train leaves in 5 minutes. Tren 5 dakika içinde ayrılıyor, hareket ediyor anlamındaki bir cümle bu da. Şimdi de cümlelerimizi inceleyelim. Do ve does takılarını kontrol edelim. Birinci cümlede Kate speaks English very well dedik. Kate'in İngilizceyi çok iyi konuştuğunu söylemiştik. Burada fiilimiz speak s takısı aldı. Hemen onu işaretleyelim. Diğer cümlemiz olan You work in a bank cümlesinde bakın work fiili herhangi bir takı almadı çünkü öznemiz bu grupta yer almakta. Son olarak The train leaves in 5 minutes cümlesinde Fiilin özneden dolayı s takısı aldığını görüyorum. The train cansız bir varlıktır. Bundan dolayı bu grupta yer almakta. It aslında. It does alırdı. Bundan dolayı tren de fiile s takısını getirdi. The train leaves in 5 minutes. Simple Present Tense'te olumsuz cümle örnekleriyle devam ediyoruz. Önce öznelerimizi hatırlayalım. Do alan öznelerimiz I, we, you ve son olarak they sözcükleriydi. Does alanlarda he, she ve it sözcükleriydi. İşaretleyelim bunları. I, we, you, they grubu için yardımcı fiilimiz neydi? Onu bu boşluğa yerleştirelim. İkinci olarak da he, she, it grubu için gelecek yardımcı fiilimizi yine bu kutuya yazacağız. Önce I, we, you, they grubuna dönüyoruz. Buradaki öznelerimiz yardımcı fiil olarak do'yu alırdı. Biz olumsuz cümlelerde not eki getiriyoruz. Do not. Ama daha yaygın kullanımı ise not'ın do'ya dahil olmuş halidir. Don't şeklindeki kullanımdır. Does için de aynı şekilde does artı not, does not kullanılabiliyor. Fakat bunun da yaygın kullanımı doesn't şeklindedir. Şimdi bunu cümlelerimizde de görelim. Cümleleri baktığınızda özellikle bir şeye dikkat edeceksiniz. O da şudur. Cümlelerde bu kelimeler don't ve doesn't kelimeleri kendini gösterecek. Ve bundan dolayı özellikle şurada he, she, it grubunda bir s takısı eklediğimizi düşünürseniz s takısı does kendini gösterdiği için artık eklenmeyecek. Örneklerle bunu daha iyi kavrayacağımızı düşünüyorum. İlk örneğimiz de bu gruptan olsun. She diye başlayalım. She drinks milk every morning. Şu an gördüğünüz cümle olumsuz bir cümle değil. Fakat ben bu cümleyi olumsuz yapmak istediğim zaman şurada gördüğünüz s takısını siliyorum ve buraya Doesn't ekliyorum. İşaretimizi de koyalım. Daha sonra tekrar yaparken buraya ayrıca değiniriz. She doesn't drink milk every morning. Dikkat ederseniz herhangi bir s takısı yok. Nedeni de doesn't'ın kendini göstermesi. Diğer bir örnekle devam ediyoruz. My friends, my friends arkadaşlarım anlamında. Dolayısıyla they ile eşdeğer. Ve they ile eşdeğer olduğu için alacağı yardımcı fiil olumsuz cümlede don't'tur. My friends don't live in Sakarya. Arkadaşlarım Sakarya'da yaşamıyor. Ya da yaşamıyorlar. Hemen gerekli yeri işaretliyoruz. Evet. My friends don't live in Sakarya. Arkadaşlarım Sakarya'da yaşamıyor derken çoğul oldukları için don't kullandık. Ve hemen fiilden önce kullandık. Her iki örnekte de dikkat ederseniz bu kelimeler fiilden önce kullanılıyor. Bu da dikkat edilecek ayrı bir husus. Son bir cümle görelim. Bu defaki öznemiz Fatih olsun. Bir Türk ismi olsun. Fatih doesn't, he olduğu için doesn't kullandım. Go to school every Sunday. Fatih her pazar okula gitmez. Evet, kullandığımız yardımcı fiil doesn't. Ve fiile dikkat edecek olursanız fiil herhangi bir s takısı almadı. Örnek sayımız 3 oldu olumsuzlar için. Üçünde de don't ve doesn't'lar fiilden hemen önce geldi. Bakın fiillerimiz drink, leave, go ve hepsinden önce don't ve doesn't var. Olumsuz cümlelerde buna dikkat ediyoruz. Şimdi soru cümleleri geçelim.